Evet, D S İ takımı kazandı. Son dakika golüyle kazandınız. Aslında maçı neredeyse veriyordunuz.
Beraber, berabere biçtik, evet.
<laughs> Geri döndürdünüz. Evet, görüşlerinizi alalım. Buyurun hocam, sizden başlayalım.
Şimdi e, genç bir takıma sahibiz. E, bu arkadaşlarımız da ilk defa birlikte oynuyorlar. E, yani maçın zora girmesinden büyük nedenlerinden biri arkadaşların birlikte oynamamasından kaynaklanıyordu. Sanıyorum önümüzdeki maçlarda bunu bu sorunu çözeceğiz.
Evet arkadaşlar, sizlerden de görüş vermek isteyenler buyurun.
Evet, zor bir maç oldu. Heyecanlı bir maç oldu. dört birden dört dörde getirmek, sonra dört bir galip gelmek, dört dört yakaladıktan sonraki moral bozukluktan sonra beş dört galip gelmek çok daha zor. Genç bir takımımız var. İnşallah her maç daha iyi olacağız. Güzel bir turnuva olmasını diliyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Başarılar. Teşekkür ediyoruz. Sen görüş bilgi demek istiyorsan kardeşim.
D S İ olarak iyi bir takıma sahibiz. Bu ilk maçımızdı. Elimizden geleni yaptık. İyi bir sınav oldu bizim için. Bundan sonra daha iyi olmaya çalışacağız.
Tamam, başarılar. Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.
Hocam top bizim de.